Kurulan ittifak masasından kalkan ancak ısrarlara dayanamayarak yeniden oturan, buna rağmen Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybeden İyi Parti gözünü yerel seçimlere dikti. Herkes iki bin yirmi dörtteki mahalli seçimler için bir ittifak yapılıp yapılmayacağını merak ederken, Genel Başkan Meral Akşener yirmi altı Ağustos'ta önemli mesajlar verecek. İyi Parti Sözcüsü Kürşad Zorlu'ya göre Akşener'in vereceği mesaj, Türk siyasetinde önemli bir başlangıç olacak kadar önemli. Milliyet yazarı Zafer Şahin bugün köşesinde önemli kulis bilgilerini paylaştı. Kimilerine göre Akşener, C H P ile yolları kesin olarak ayıracak ve yerel seçimde her ilde kendi adayını çıkaracağını ilan edecek. Şahin, İyi Parti liderinin farklı bir yoldan ilerleyebileceğini de söyledi. Tüm dünyada yükselen milliyetçi dalgayı işaret ederek Türk siyasetinde bir milliyetçi cephe kurulması önerisinde bulunabilir mesela. Açıklama için yirmi altı Ağustos tarihinin seçilmesi bu ihtimali akıllara getiriyor. Mantıklı ama hayata geçmesi neredeyse imkansız bir proje bu da diyen Şahin, İyi Parti'nin C H P'den üç isteğinin olduğunu öne sürdü. İddiaya göre İyi Parti İstanbul'da aday olarak Ekrem İmamoğlu'nu isteyecek. Ankara adayı partiye göre Mansur Yavaş'tan başkası olamaz. İstanbul ve Ankara'da bu iki adaya verilecek desteğin karşılığı olarak İzmir İyi Parti'ye bırakılacak. Şahin, İyi Parti'nin adayının bile belli olduğunu yazdı. Bu isim bir süredir İzmir sokaklarını arşınlayan Ümit Özlale. C H P'nin böyle bir teklife ne cevap vereceği henüz bilinmiyor.